ona seçildi. Ama birileri hukuksuz olarak onu içeride tutmaya devam etti. O insan hakları komisyonu ki cezaevlerini denetleme görevi vardır ve aç dedikleri kapı açılır. Canatalayın milletin ve meclisin verdiği görevleri yapması durumunda Türkiye'de açtıramayacağı hiçbir cezaevi kapısı yokken Canatalayın kendi üzerine kapalı kapı halen daha durmaktadır. Bu konuda gerekli bütün hukuki girişimler kademe kademe yapılmış ve Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlali kararı verilmiştir. Anayasamızda Anayasa Mahkemesi kararlarının herkes için yasama, yürütme ve yargı organları için bağlayıcı olduğu, kesin olduğu yazdığı halde Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin kararına Dolayısıyla anayasaya, dolayısıyla hepimizin ortak toplum sözleşmesine kafa tutmaktadır. Bir yargı içindeki bir ekip, bir klik Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içindeki bir ekipten, bir klikten ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden aldıkları cesaretle anayasaya kafa tutmaktadırlar. Anayasaya kafa tutmak anayasal suçtur anayasaya kafa tutmak darbe girişimidir, kalkışma girişimidir. Siz hepimizi bir arada tutan anayasayı yok kabul ederseniz bu ülkedeki kamu düzenini nasıl korursunuz? Bu anlamda biz dün buna itiraz ettik. Bu kalkışmaya direneceğimizi söyledik. Ve dün kapalı grup toplantımızda bir dizi karar aldık. Aldığımız kararlardan İlki, Sayın Numan Kurtulmuş'la benim yapacağım bir görüşmeydi. Kendisini sabah makul bir saatte aradım, konuştum. Aramızda son derece durumun tespitinde ortaklaştığımız yapıcı bir konuşma geçti. Cümlelerine aynen aktarmak doğru olmaz. Ama Sayın Kurtulmuş da yaşanan bu durumdan hiç memnun değildi. Ben kendisine meclisin saldırı altında olduğunu söyledim. Aynı 15 Temmuz'da olduğu gibi. 15 Temmuz'dakiler tankla, topla, tüfekle, uçakla anayasal düzeni ortadan kaldırmaya, anayasayı askıya almaya kalkıyorlardı. Yargı, Yargıtay'dakiler de kalemle, imzayla, kararla yapmaya çalışıyorlar bunu. Sayın Kurtulmuş, bütün meclisin tehdit altında olduğu ile ilgili tespitimi dinledi. Kendisinin kararı okutmama iradesinin kararda eleştirilmesinin kendisine hat bildirmek olduğu ile ilgili tespitimi dinledi. Ve anayasa mahkemesi üyelerine karşı yapılan suç duyurusu ile ilgili dün sizlerle de paylaştığım tespitlerimi dinledi. Ve dedim ki buna meclis topyekün itiraz etmedi ve anayasaya ve kendi hukukuna sahip çıkmalıdır. Bu konuda bir danışma kurulu talebim var dedim. Sayın Kurtulmuş bir Filistin heyetinin olduğunu, heyeti uğurladıktan sonra bunu yapabileceğini, işin akşam üstüne doğru kalmasında bir mahsur görüp görmediğimi sordu sadece. Ben bir mahsur görmem. Önemli olan siz başkanlık edin ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ve grup başkanı olarak ben de geleyim. Böylelikle diğer partilerin de bu düzeyde katılımı sağlanabilir dedik. Sonradan da gördük ki pek çok parti grup başkanı düzeyinde katılıyor. Ancak saat 5'te yapılması öngörülen toplantının bir türlü resmi çağrıya dönüşmediğini, sonradan da vazgeçildiğini öğrendik. Sayın grup başkan vekilimiz kendisiyle yaptığı görüşmede de Numan Bey bu seferlik beni mazur görsünler diye bir ifade kullanmış. Gün boyunca ne oldu? Da Numan Bey danışma kurulunu, partilerin grup başkanlarını, genel başkanlarını davet ediyor iken bundan geri durdu. Ben Numan Bey'e hiç yakıştırmam, hiç kondurmam ama galiba dün akşam kuvvetler ayrılığını yargının yasamaya tahakkümüne dönüştürmeye çalışan birileri varken bugün de yürütmenin yasamaya tahakkümüyle ile ilgili bir girişim oldu. Böyle anlaşılıyor. Değilse bunun düzeltilmesi lazım. Ben Numan Bey'den bu konuda bir şeyler duymak isterim. Bütün Türkiye duymak ister. Öyle olunca biz eylem planımızın ikinci safhasına geçtik ve bugün kendi grup önerimizi getirdik ve bugün uluslararası anlaşmalarda sayın grup başkan vekillerimiz ve hukukçu milletvekillerimiz her konuşma fırsatını bu konuyu eleştirerek değerlendirdiler. Meclis kapanana değin meclisin bu gündemi bu kadar ciddi ve bu kadar ısrarla ele alması tüm muhalefet partileri tarafından kıymetlidir. Mecliste yapılan tartışmalardan Türkiye kamuoyu haberdar olmuştur, yararlanmıştır. Ardından meclis kapandı. Dünkü kararlarımızdan bir tanesi eğer bütün partiler gereğini yapsa hafta sonu çalışarak değerlendirip gelecek hafta komisyon ve genel kurul aşamasını bekliyorduk. Ama bunun yapılamadı. Numan Bey'in kararından vazgeçmesi yüzünden yapılamadı. Bizim dün akşam aldığımız kararlardan bir tanesi de üçüncü kararımız da biliyorsunuz meclis genel kurulunu terk etmeme eylemiydi. Arkadaşlarımız o eyleme geçtiler. Ben de geldim. Eylemimize Demokrat Parti milletvekilleri, HDP'den 10 milletvekili, Sayın Grup Başkan Vekilleri, Sayın Meclis Başkan Vekili ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı ve milletvekilleri eylemimizi ziyaret ettiler, desteklerini açıkladılar ve ayrıldılar. Diğer partilerin de kendi durumlarını değerlendirdiklerini ve eylemimize katkı, ziyaret, destek noktasında ııı e pozisyon alabileceklerini arkadaşlar mı söylüyorlar. Her bir destek son derece kıymetli. Ben de grubumla birlikte hem oturma eylemine, meclisi terk etmeme eylemine katıldım. Hem de e, diğer partilerin ziyaretleri sırasında burada oldum. Bu aşamadan itibaren Cumhuriyet Halk Partisi grubu genel kurulda nöbetçi milletvekillerini bırakarak bu eylemi aralıksız sürdürecek. Yarın saat 9'u 5 geçe ben Anıtkabir'de olacağım. Bir grup başkan vekilimiz Misaki Milli Anıtı'nın önünde meclis grup başkan vekiliyle birlikte olacak. Ama nöbetçi milletvekillerimiz de saat 9'u 5 geçe genel kurulda saygı duruşunda bulunacaklar. Türkiye'nin dört bir tarafındaki vatandaşlarımızla birlikte biz eylemi kesintisiz olarak ikinci bir karara kadar sürdüreceğiz. Amacımız konuya dikkat çekmektir. Ayrıca bugün Türkiye Barolar Birliği ve Ankara Barosu iki ayrı karar aldılar. Yarın sabah 9.35 geçe Ankara Barosu Anayasa Mahkemesi'ne doğru yürüyecek. Saat üçte Barolar Birliği ile buluşacaklar ve oradan Barolar Birliği'nin çağrısıyla barolar, avukatlar bu eyleme destek verecekler. Biz de bu eyleme başta hukukçu milletvekillerimiz ve Ankara'da ve Türkiye'nin dört bir yanından buraya yetişebilen hukukçu üyelerimiz başta olmak üzere destek vereceğiz. Biz bundan sonraki süreçte bu darbe girişimine karşı kim direniyorsa, kim mücadele ediyorsa, kim ses yükseltiyorsa onların yanında olmaya devam edeceğiz. Ben bütün vatandaşlarımızın bu darbe girişimine karşı seslerini yükseltmeye ve anayasayı hiçe sayan Anayasa Mahkemesi'ni hiçe sayan bu yaklaşıma karşı direnmeye devam ediyorum. 15 Temmuz'da darbe girişimini hepimiz karşısında yer alarak bastırdık. Ama darbeleri halk bastırır, millet bastırır. Bu darbe girişimini de milletimizin bastıracağına, püskürteceğine, buna yeltenenleri pişman edeceğine inanıyorum. Nöbeti tutan arkadaşlarımıza kolaylık diliyoruz. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukukun üstünlüğüne, kuvvetler ayrılığına ve anayasaya sahip çıkan eylemlerini görmeye devam edeceksiniz. Grubumuza grup başkan vekillerimiz başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Partilerin oy birliğiyle İnsan Hakları Komisyonuna seçildi. Ama birileri hukuksuz olarak onu içeride tutmaya devam etti. O İnsan Hakları Komisyonu ki cezaevlerini denetleme görevi vardır ve aç dedikleri kapı açılır. Can milletin ve meclisin verdiği görevleri yapması durumunda Türkiye'de açtıramayacağı hiçbir cezaevi kapısı yokken Can kendi üzerine kapalı kapı halen daha durmaktadır. Bu konuda gerekli bütün hukuki girişimler kademe kademe yapılmış ve Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlali kararı verilmiştir. Anayasamızda Anayasa Mahkemesi kararlarının herkes için yasama, yürütme ve yargı organları için bağlayıcı olduğu, kesin olduğu yazdığı halde Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin kararına dolayısıyla anayasaya, dolayısıyla hepimizin ortak toplum sözleşmesine kafa tutmaktadır. Bir yargı içindeki bir ekip, bir klik Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içindeki bir ekipten, bir klikten ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden aldıkları cesaretle anayasaya kafa tutmaktadırlar. Anayasaya kafa tutmak anayasal suçtur. Anayasaya kafa tutmak darbe girişimidir, kalkışma girişimidir. Siz hepimizi bir arada tutan anayasayı Yok kabul ederseniz bu ülkedeki kamu düzenini nasıl korursunuz? Bu anlamda biz dün buna itiraz ettik. Bu kalkışmaya direneceğimizi söyledik. Ve dün kapalı grup toplantımızda bir dizi karar aldık. Aldığımız kararlardan ilki Sayın Numan Kurtulmuş'la benim yapacağım bir görüşmeydi. Kendisini sabah makul bir saatte aradım, konuştum. Aramızda son derece durumun tespitinde ortaklaştığımız yapıcı bir konuşma geçti. Cümlelerini aynen aktarmak doğru olmaz ama Sayın Kurtulmuş da yaşanan bu durumdan hiç memnun değildi. Ben kendisine meclisin saldırı altında olduğunu söyledim. Aynı 15 Temmuz'da olduğu gibi. 15 Temmuz'dakiler tankla, topla, tüfekle, uçakla anayasal düzeni ortadan kaldırmaya, anayasayı askıya almaya kalkıyorlardı. Yargı, Yargıtay'dakiler de kalemle, imzayla, kararla yapmaya çalışıyorlar bunu. Sayın Kurtulmuş, bütün meclisin tehdit altında olduğu ile ilgili tespitimi dinledi. Kendisinin Kararı okutmama iradesinin kararda eleştirilmesinin kendisine hat bildirmek olduğuyla ilgili tespitimi dinledi. Ve Anayasa Mahkemesi üyelerine karşı yapılan suç duyurusu ile ilgili dün sizlerle de paylaştığım tespitlerimi dinledi. Ve dedim ki buna Meclis, Topyekün itiraz etmeli ve anayasaya ve kendi hukukuna sahip çıkmalıdır. Bu konuda bir danışma kurulu talebim var dedim. Sayın kurtulmuş bir Filistin heyetinin olduğunu, heyeti uğurladıktan sonra bunu yapabileceğini, işin akşam üstüne doğru kalmasında bir mahsur görüp görmediğimi sordu sadece. Ben bir mahsur görmem. Önemli olan siz başkanlık edin ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ve grup başkanı olarak ben de geleyim. Böylelikle diğer partilerin de bu düzeyde katılımı sağlanabilir dedik. Sonradan da gördük ki pek çok parti grup başkanı düzeyinde katılıyor. Ancak saat beşte yapılması öngörülen toplantının bir türlü resmi çağrıya dönüşmediğini sonradan da vazgeçildiğini öğrendik. Sayın grup başkan vekilimiz kendisiyle yaptığı görüşmede de Numan Bey bu seferlik beni mazur görsünler diye bir ifade kullanmış. Gün boyunca ne oldu da Numan Bey danışma kurulunu partilerin grup başkanlarını, genel başkanlarını davet ediyor iken bundan geri durdu. Ben Numan Bey'e hiç yakıştırmam, hiç kondurmam ama galiba dün akşam kuvvetler ayrılığını yargının yasamaya tahakkümüne dönüştürmeye çalışan birileri varken bugün de yürütmenin yasamaya tahakkümüyle ilgili bir girişim oldu. Böyle anlaşılıyor. Değilse bunun düzeltilmesi lazım. Ben Numan Bey'den bu konuda bir şeyler duymak isterim. Bütün Türkiye duymak ister. Öyle olunca biz eylem planımızın ikinci safhasına geçtik ve bugün kendi grup önerimizi getirdik ve bugün uluslararası anlaşmalarda sayın grup başkan vekillerimiz ve hukukçu milletvekillerimiz her konuşma fırsatını bu konuyu eleştirerek değerlendirdiler. Meclis kapanana değin meclisin bu gündemi bu kadar ciddi ve bu kadar ısrarla ele alması tüm muhalefet partileri tarafından kıymetlidir. Mecliste yapılan tartışmalardan Türkiye kamuoyu haberdar olmuştur, yararlanmıştır. Ardından meclis kapandı. Dünkü kararlarımızdan bir tanesi eğer bütün partiler gereğini yapsa hafta sonu çalışarak değerlendirip gelecek hafta komisyon ve genel kurul aşamasını bekliyorduk. Ama bunun yapılamadı. Numan Bey'in kararından vazgeçmesi yüzünden yapılamadı. Bizim dün akşam aldığımız kararlardan bir tanesi de, üçüncü kararımız da biliyorsunuz, meclis genel kurulunu terk etmeme eylemiydi. Arkadaşlarımız o eyleme geçtiler. Ben de geldim, eylemimize Demokrat Parti milletvekilleri, HDP'den 10 milletvekili, Sayın Grup Başkan Vekilleri, Sayın meclis başkan vekili ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı ve milletvekilleri eylemimizi ziyaret ettiler, desteklerini açıkladılar ve ayrıldılar. Diğer partilerin de kendi durumlarını değerlendirdiklerini ve eylemimize katkı, ziyaret, destek noktasında e, pozisyon alabileceklerini arkadaşlar bu söylüyorlar. Her bir destek son derece kıymetli. Ben de grubumla birlikte hem oturma eylemine, meclisi terk etmeme eylemine katıldım. Hem de e, diğer partilerin ziyaretleri sırasında burada oldum. Bu aşamadan itibaren Cumhuriyet Halk Partisi grubu genel kurulda nöbetçi milletvekillerini bırakarak bu eylemi aralıksız sürdürecek. Yarın saat 9'u 5 geçe ben Anıtkabir'de olacağım. Bir grup başkan vekilimiz Misaki Milli Anıtı'nın önünde meclis grup başkan vekiliyle birlikte olacak. Ama nöbetçi milletvekillerimiz de saat 9'u 5 geçe genel kurulda saygı duruşunda bulunacaklar. Türkiye'nin dört bir tarafındaki vatandaşlarımızla birlikte biz eylemi kesintisiz olarak ikinci bir karara kadar sürdüreceğiz. Amacımız konuya dikkat çekmektir. Ayrıca bugün Türkiye Barolar Birliği ve Ankara Barosu iki ayrı karar aldılar. Yarın sabah 9'u 5 geçe Ankara Barosu Anayasa Mahkemesi'ne doğru yürüyecek. Saat 3'te Barolar Birliği ile buluşacaklar ve oradan Barolar Birliği'nin çağrısıyla barolar, avukatlar bu eyleme destek verecekler. Biz de bu eyleme başta hukukçu milletvekillerimiz ve Ankara'da ve Türkiye'nin dört bir yanından buraya yetişebilen hukukçu üyelerimiz başta olmak üzere destek vereceğiz. Biz bundan sonraki süreçte bu darbe girişimine karşı kim direniyorsa, kim mücadele ediyorsa, kim ses yükseltiyorsa onların yanında olmaya devam edeceğiz. Ben bütün vatandaşlarımızın bu darbe girişimine karşı seslerini yükseltmeye ve anayasayı hiçe sayan, Anayasa Mahkemesini hiçe sayan bu yaklaşıma karşı direnmeye devam ediyorum. 15 Temmuz'da darbe girişimini hepimiz karşısında yer alarak bastırdık. Ama darbeleri halk bastırır, millet bastırır. Bu darbe girişimini de milletimizin bastıracağına, püskürteceğine, buna yeltenenleri pişman edeceğine inanıyorum. Nöbeti tutan arkadaşlarımıza kolaylık diliyoruz. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukukun üstünlüğüne, Kuvvetler ayrılığına ve anayasaya sahip çıkan eylemlerini görmeye devam edeceksiniz. Grubumuza, grup başkan vekillerimiz başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Soru varsa yanıtlayabiliriz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Biz o zaman grubumu alkışlıyorum. <laughs> Partilerin oy birliğiyle İnsan Hakları Komisyonu'na seçildi. Ama birileri hukuksuz olarak onu içeride tutmaya devam etti. O insan hakları komisyonu ki cezaevlerini denetleme görevi vardır ve aç dedikleri kapı açılır. Can milletin ve meclisin verdiği görevleri yapması durumunda Türkiye'de açtıramayacağı hiçbir cezaevi kapısı yokken Can kendi üzerine kapalı kapı halen daha durmaktadır. Bu konuda gerekli bütün hukuki girişimler kademe kademe yapılmış ve Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlali kararı verilmiştir. Anayasamızda Anayasa Mahkemesi kararlarının herkes için yasama, yürütme ve yargı organları için bağlayıcı olduğu, kesin olduğu yazdığı halde Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'nin kararına dolayısıyla anayasaya, dolayısıyla hepimizin ortak toplum sözleşmesine kafa tutmaktadır. Bir yargı içindeki bir ekip, bir klik, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içindeki bir ekipten, bir klikten ve Milliyetçi Hareket Partisi'nden aldıkları cesaretle anayasaya kafa tutmaktadırlar. Anayasaya kafa tutmak anayasal suçtur. Anayasaya kafa tutmak darbe girişimidir, kalkışma girişimidir. Siz hepimizi bir arada tutan anayasayı Yok kabul ederseniz bu ülkedeki kamu düzenini nasıl korursunuz? Bu anlamda biz dün buna itiraz ettik. Bu kalkışmaya direneceğimizi söyledik. Ve dün kapalı grup toplantımızda bir dizi karar aldık. Aldığımız kararlardan ilki Sayın Numan Kurtulmuş'la benim yapacağım bir görüşmeydi. Kendisini sabah makul bir saatte aradım. Konuştum. Aramızda son derece durumunun tespitinde ortaklaştığımız yapıcı bir konuşma geçti. Cümlelerini aynen aktarmak doğru olmaz. Ama Sayın Kurtulmuş da yaşanan bu durumdan hiç memnun değildi. Ben kendisine meclisin saldırı altında olduğunu söyledim. Aynı 15 Temmuz'da olduğu gibi. 15 Temmuz'dakiler tankla, topla, tüfekle, uçakla anayasal düzeni ortadan kaldırmaya, anayasayı askıya almaya kalkıyorlardı. Yargı, Yargıtay'dakiler de kalemle, imzayla, kararla yapmaya çalışıyorlar bunu. Sayın Kurtulmuş, bütün meclisin tehdit altında olduğu ile ilgili tespitimi dinledi. Kendisinin kararı okutmama iradesinin kararda eleştirilmesinin kendisine hat bildirmek olduğuyla ilgili tespitimi dinledi. Ve anayasa mahkemesi üyelerine karşı yapılan suç duyurusu ile ilgili dün sizlerle de paylaştığım tespitlerimi dinledi. Ve dedim ki buna meclis topyekün itiraz etmedi ve anayasaya ve kendi hukukuna sahip çıkmalıdır. Bu konuda bir danışma kurulu talebim var dedim. Sayın kurtulmuş bir Filistin heyetinin olduğunu, heyeti uğurladıktan sonra bunu yapabileceğini, işin akşam üstüne doğru kalmasında bir mahsur görüp görmediğimi sordu sadece. Ben bir mahsur görmem. Önemli olan siz başkanlık edin ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ve grup başkanı olarak ben de geleyim. Böylelikle diğer partilerin de bu düzeyde katılımı sağlanabilir dedik. Sonradan da gördük ki pek çok parti grup başkanı düzeyinde katılıyor. Ancak saat 5'te yapılması öngörülen toplantının bir türlü resmi çağrıya dönüşmediğini, sonradan da vazgeçildiğini öğrendik. Sayın grup başkan vekilimiz kendisiyle yaptığı görüşmede de Numan Bey bu seferlik beni mazur görsünler diye bir ifade kullanmış. Gün boyunca ne oldu? da Numan Bey danışma kurulunu partilerin grup başkanlarını, genel başkanlarını davet ediyor iken bundan geri durdu. Ben Numan Bey'e hiç yakıştırmam, hiç kondurmam ama galiba dün akşam kuvvetler ayrılığını yargının yasamaya tahakkümüne dönüştürmeye çalışan birileri varken bugün de yürütmenin yasamaya tahakkümüyle ilgili bir girişim oldu. Böyle anlaşılıyor. Değilse bunun düzeltilmesi lazım. Ben Numan Bey'den bu konuda bir şeyler duymak isterim. Bütün Türkiye duymak ister. Öyle olunca biz eylem planımızın ikinci safhasına geçtik ve bugün kendi grup önerimizi getirdik ve bugün uluslararası anlaşmalarda sayın grup başkan vekillerimiz ve hukukçu milletvekillerimiz her konuşma fırsatını bu konuyu eleştirerek değerlendirdiler. Meclis kapanana değin Meclis'in bu gündemi bu kadar ciddi ve bu kadar ısrarla ele alması tüm muhalefet partileri tarafından kıymetlidir. Mecliste yapılan tartışmalardan Türkiye kamuoyu haberdar olmuştur, yararlanmıştır. Ardından meclis kapandı. Dünkü kararlarımızdan bir tanesi eğer bütün partiler gereğini yapsa hafta sonu çalışarak değerlendirip gelecek hafta komisyon ve genel kurul aşamasını bekliyorduk. Ama bunun yapılamadı. Numan Bey'in kararından vazgeçmesi yüzünden yapılamadı. Bizim dün akşam aldığımız kararlardan bir tanesi de, üçüncü kararımız da biliyorsunuz, meclis genel kurulunu terk etmeme eylemiydi. Arkadaşlarımız o eyleme geçtiler. Ben de geldim, eylemimize Demokrat Parti milletvekilleri, HDP'den 10 milletvekili, Sayın Grup Başkan Vekilleri, Sayın Meclis Başkan Vekili ve Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilleri Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı ve Milletvekilleri eylemimizi ziyaret ettiler desteklerini açıkladılar ve ayrıldılar diğer partilerin de kendi durumlarını değerlendirdiklerini ve eylemimize katkı, ziyaret, destek noktasında e, pozisyon alabileceklerini arkadaşlar mı söylüyorlar her bir destek son derece kıymetli. Ben de grubumla birlikte hem oturma eylemine, meclisi terk etmeme eylemine katıldım. Hem de e, diğer partilerin ziyaretleri sırasında burada oldum. Bu aşamadan itibaren Cumhuriyet Halk Partisi grubu Genel Kurul'da nöbetçi milletvekillerini bırakarak bu eylemi aralıksız sürdürecek. Yarın saat 9.5 geçe ben Anıtkabir'de olacağım. Bir grup başkan vekilimiz Misaki Milli Anıtı'nın önünde meclis grup başkan vekiliyle birlikte olacak. Ama nöbetçi milletvekillerimiz de saat 9'u 5 geçe genel kurulda saygı duruşunda bulunacaklar. Türkiye'nin dört bir tarafındaki vatandaşlarımızla birlikte biz eylemi kesintisiz olarak ikinci bir karara kadar sürdüreceğiz. Amacımız konuya dikkat çekmektir. Ayrıca bugün Türkiye Barolar Birliği ve Ankara Barosu iki ayrı karar aldılar. Yarın sabah 9'u 5 geçe Ankara Barosu Anayasa Mahkemesi'ne doğru yürüyecek. Saat 3'te Barolar Birliği ile buluşacaklar ve oradan Barolar Birliği'nin çağrısıyla barolar, avukatlar bu eyleme destek verecekler. Biz de bu eyleme başta hukukçu milletvekillerimiz ve Ankara'da ve Türkiye'nin dört bir yanından buraya yetişebilen hukukçu üyelerimiz başta olmak üzere destek vereceğiz. Biz bundan sonraki süreçte bu darbe girişimine karşı kim direniyorsa, kim mücadele ediyorsa, kim ses yükseltiyorsa onların yanında olmaya devam edeceğiz. Ben bütün vatandaşlarımızın bu darbe girişimine karşı seslerini yükseltmeye ve anayasayı hiçe sayan, Anayasa Mahkemesini hiçe sayan bu yaklaşıma karşı direnmeye devam ediyorum. 15 Temmuz'da darbe girişimini hepimiz karşısında yer alarak bastırdık. Ama darbeleri halk bastırır, millet bastırır. Bu darbe girişimini de milletimizin bastıracağına, püskürteceğine, buna yeltenenleri pişman edeceğine inanıyorum. Nöbeti tutan arkadaşlarımıza kolaylık diliyoruz. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukukun üstünlüğüne, kuvvetler ayrılığına ve anayasaya sahip çıkan eylemlerini görmeye devam edeceksiniz. Grubumuza, grup başkan vekillerimiz başta olmak üzere teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Soru varsa yanıtlayabiliriz. Teşekkür Biz o zaman grubumu alkışlıyorum. Buradan. Araç, Araç burada mı? Araç, Araç burada. Tamam. Geçelim. O zaman buradan geçelim. Hı? Tamam. Arkadaşlar